Bodo'ya nefes aldırmadı. Taraftarıyla bütünleşen bir takım Galatasaray ve Eintracht Frankfurt'un e, o izlerini silen, yeni hayaller kurduran bir takım görüntüsüne büründü.
Hı hı.
Şimdi Ajax maçı var. Ajax da iyi gitmiyor.
Evet. Bir kere şunu söyleyelim.
Union Saint-Gilloise maçı var. Önümüzdeki Galatasaray açısından iki maçta çok kritik ve altı puan da hiç uzak değil.
Hı hı.
Dilerim öyle olur.
Bir kere çok büyük bir galibiyet. Bodo dediğin takım e, belki hani şey diyenler olur, marka değil, işte büyüklerden değil falan. Bodo çok sıkıntılı ve baş belası bir takım. Bodo son beş yılda inanılmaz bir temel atmış bir takım. Ee, Avrupa kupalarında bir çeyrek finali, bir yarı finali var son beş yılda. Yine beş yılda aldığı kendi liginde üst üste dört mü beş mi?
Şampiyonluklar dört.
dört mü? dört şampiyonluğu var. Tüm bunları yaparken çok iyi oyun oynuyor, çok iyi geçiş yapıyor, çok iyi bir pas trafiği oluşturmuş vaziyette ve gerçekten de bir kültür oluşturmuş vaziyette, bir futbol kültürü oluşturmuş vaziyette. Özellikle e, bunları yaparken bu arada oyuncu hiç durmadan oyuncu satmaya devam ediyor, para kazanmaya devam ediyor. Yani Bodo geleceğin Ajax'ı olma yolunda emin adımlarla gidiyor. Çok doğru bir futbol yapılanması var ve bizim bizim tarzımızda, bizim ülkemizdeki takımların Bodo gibi bir takımı yenmesi çok kolay değil. Yani bak burada United falan yenersin, Bodo'yu yenemeyebilirsin. Bodo öyle bir takım. Öyle dert bir takım.
Tek tam araya giriyorum.
Çok... Hı, gir.
Bodo bizim ligde olsa kaçıncı olur sana göre? Nereye oynar? Bu söylemlerinden çıkardım.
Ben şampiyonluğa oynayacağını düşünüyorum ya. Ben şampiyonluğa oynayacağını düşünüyorum. Göztepe'nin performansına bakınca, daha önce Trabzon, Trabzonspor'un bu seneki performansı. Abi iyi ve güçlü bir sistemin olduktan sonra Türkiye'de şampiyonluğa oynayabilirsin. Her şey para değil, her şey tamamen transfer değil. Tabii ki biz o odaklıyız şu anda. Transfer odaklı, özellikle dört büyükler transfer odaklı gidiyor. Ama her şey de o değil. İyi bir sistem kurduğun zaman bu ligde de iş yaparsın. Ben burada da bu oyunla, iyi oyunla iş yapabileceklerini düşünüyorum. Ve Bodo'yu yenmen için senin sadece kaliteli olman yetmez. Bodo'nun maçlarını söylesene bir, geçen iki maçını, iki Şampiyonlar Ligi maçını ne yapmışlar? Bodo'yu öyle kolay kolay yenemiyorsun. Bodo'yu deplasmanda orada burada sana her türlü goller atan, gol atan, goller atan.
Yani iki sıfırdan da dönebiliyorsun.
Bodo zor bir takım, zor bir takım.
Dönebiliyor. Son dakikalarda gol atıyor.
Bodo'yla Bodo'yla oynamak için en az Bodo kadar istekli olman lazım. En az Bodo kadar iştahlı olman lazım. En az Bodo kadar ee, bir, bir, bir plan oturtman lazım. Galatasaray onu yaptı.
Plan oturtma işi çok kritik bence.
Çok çok kritik.
O planı da Okan Buruk mükemmel oturtmuş.
İkinci dakikada işte gol.
Rakibin zaafına göre harika bir plan uyguladı Galatasaray.
Pres gol. altıncı dakika pozisyon presle. yedinci dakika presle. otuz ikinci dakikada ikinci gol presle.
Pozisyon.
Bildiğin kabus gibi çöktüler adamların üzerine. Nefes aldırmadılar. E, tabii bu oyunculara bunu yaptırmak, Osimhen'e, işte Yunus'a, bu, bu takıma bunu yaptırmak da kolay değil. Bunu üstelik İlkay maçtan bir gün önce yokken ve Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool maçının kahramanı ortada yokken, hani artık oyun İlkay üzerinden okunur dediğimiz bir noktada İlkay yokken bu oyuna dönüp önde bu kadar yoğun baskı ve üst üste pozisyonlar çok doğru bir taktik. Ben Liverpool maçından sonra e, Galatasaray için bir şey başladı demiştim. Galatasaray için bir yeni e, yetenek eklendi. Oyunlarda var ya yetenek ekle, yani yeni bir yetenek ekliyorsun kendine. Yeni bir yetenek eklenmiş olabilir Galatasaray'a. Bu da Avrupa'da yolunu kolaylaştırır demiştim. Galatasaray artık bak burada Bodo'yu üç sıfır yapmak büyük iş. Ama asıl büyük iş ne söyleyeyim mi? üç sıfırdan sonra oyunu tehlikeye sokmamak. Çünkü Bodo, Bodo nasıl bir takım söyleyeyim? beş sıfır mesela Bodo'yu beş sıfır öne geç. Bodo beşinci dakikalık gibi oynamaya devam ediyor. Acayip bir sistemleri, acayip bir pas trafiği var ve Galatasaray Bodo'ya bu üç üç yapma fırsatı vermedi. Ee, çok kendi kalesine gömülmedi ve hiç durmadan pozisyon bulmaya devam etti. Birazcık Osimhen belki de yorulmasa bu maç beşte bitebilirdi. altı birde bitebilirdi. O pozisyonları da buldu.
İlk on dakikada zaten üç olurdu.
Muhteşem. Ben üç sıfırdan sonra diyorum. Yani üç sıfır, üç bir oldu.
üç sıfırdan sonra söylüyorsun. İlk on dakikada da üç sıfır olurdu.
Bak üç bir oldu. üç birden sonra hani Bodo gelir mi, yapar mı, eder mi? Hiç ona da müsaade etmediler.
Bir de travma var geçen sezonda.
Aynen ona da müsaade etmediler. Bence dört dörtlük bir maç. Çok büyük bir galibiyet. Çok büyük bir galibiyet. Ee, Avrupa Ligi'nde yani hiç ben şey düşünüyorum ya, yani belki abartı gelecek ama işte Liverpool, Frankfurt, o bu bunlar ne kadar önemliyse, oradan galibiyet çıkartabiliyorsa önemliyse bu da çok önemli galibiyet. Çünkü çok ters bir takım gerçekten de. Galatasaray dört dörtlük oynadı. Ee, Osimhen'in inanılmaz bir aidiyeti var.
yüzde yüz kat.
İnanılmaz yani ilk geldiği sezonda bunu yapmıştı. Ee, bu kadar istemesi, bu kadar uğraşması bence takımı da çok fazla ateşliyor. Yani netice itibariyle e, Serie A şampiyonluğu almış. yüz milyon dolar, yüz milyon euroluk bir, bir oyuncu kendini parçalayacak gibi oynuyor. Bunu diğer oyunculara etki etmemesi mümkün değil. E Sane sanırım şey kontağı açtı.
Toparlandı.
O bir tane pozisyon var. E, hızlı tren gibi gittiği inanılmaz inanılmaz bir pozisyon.
Şu, şu ortası da çok değerliydi.
Evet, Sane de devreye girdi. Valla yani Galatasaray evet Frankfurt maçıyla beraber bir şey olmuştu, yıkım olmuştu ama çok çabuk toparladılar. Şampiyonlar Ligi'nde iyi gidecekler gibi, yani çıkacaklar gibi gözüküyor şeye. Bir üst tarafa çıkacaklar gibi gözüküyor şu anda.
yirmi dördü bence <clears throat> şu anda ucundan tuttu.
Büyük galibiyet yani.
Ajax maçı, Ajax maçı e, Galatasaray'ın önündeki tabloyu belirleyecek.
Çok te- büyük galibiyet. Çok iyi oynuyorlar.
Union Saint-Gilloise karşılaşması ve Monaco. Bir anda fikstür dönüyor işte. Kazanınca fikstür sana dönüyor, sana geliyor.
Aynen.
Liverpool galibiyeti çok kritikti. Barış Yurduseven. Fırat'a katılır mısın söylediklerine?
Ben e, öncelikle Galatasaray e, Sportif A Ş Başkan Vekili e, Sayın Abdullah Kavukçu'nun doğum günüymüş bugün. E, biz kutlayalım, ben kutlayayım buradan.
Mutlu yıllar. Önemli bir anlaşma imzaladı bugün bu arada Galatasaray.
Evet.
on yıllık çok ciddi bir fiyat.
Sayın Başkan
seksen üç milyon avroluk bir anlaşma.
çok önemli.
Çok önemli bir anlaşma gerçekten.
Evet, e, doğum gününü kutlayalım Sayın Başkan'ın. E, bunun dışında tabii maça gelince e, ben şöyle bakıyorum bu arenaya, hep söylerim. Bu arenada Liverpool'la Bodo Glimt arasında çok fark yok. Çünkü herkes fizik olarak güçlü. O yüzden Barış Alper biraz e, <clears throat> buralarda Türkiye'de yarattığı farkı yaratamıyor. Barış yine istekli, fizikli, çocuğa da biraz e, uğultu yapmışlar, yanlış. Ama herkes orada Barış'ın fiziğinde. Yani oradan yakalamak lazım. Sen sordun ki Bodo Glimt Türkiye'de olsa ne yapar?
Nereye oynar?
Nereye oynar bilmiyorum ama sahibinin bankası olurdu. Yani <clears throat> parayı hepsi gencecik ve hepsi hata yapsalar da doğruyu yapmak uğruna hata yapıyorlar.
Bu oyuncuları satarak, yetiştirip göndererek.
Ee, maçın son bölümüne gelince e, Okan Hoca beni şurada şaşırtıyor. Okan Hoca daha şu bölümüyle çok övüyordum ben kendisini. Zaha, ya Türkiye'ye gelen en problemli oyunculardan bir tanesidir. Zaha olsun, Ziyech olsun. O Portekizli orta saha neydi ya? Sen bilirsin. Gitti yani. Yunanistan'a gitti.
Unuttum.
Ya nasıl unutuyorsun?
Kimden kimden bahsediyorsun?
Kim? Galatasaray'ın.
Ya ilk geldiğinde bir orta sahada
Sergio Oliveira.
Oliveira.
Sergio Oliveira.
Hı.
Ya sen zaten Hünkâr'cığım ya buradan alıyorsun ya buradan alıyorsun
Çok iyi topçuydu o.
Evet bak.
Çok iyi topçu.
bilgiyi. Sen ya ya bu o eski Hünkâr ol ya sen.
Unuttuk. Unuttum abi.
Şimdi e, onları tabii çok iyi idare etti ama burada mesela bir Icardi tedirginliği görüyorum onda.
bir sıfır öndesin şu an. Bakalım maç kaç kaç bitecek.
Hocam Yapma hocam, en büyük sensin. Oyuncu değil. Bak Liverpool maçında geldin. Harika giden şeye karıştın. Bunu onu aldın buraya koydun. Bak bunu aldın buraya koydun. Geldi Konate ile Van Dijk çat orta sahaya çıktı. beş dakika sonra baktılar bu bunun önüne atsan da gidemez zaten. Başladı ön libero gibi oynamaya Van Dijk. Aldı, şişirdi, kaldırdı, verdi. Niye? Bir tehdit yok çünkü. Şimdi bakma orada o sol bek üç kişilik oynadı, öbürü iki kişilik oynadı da kapattılar, açık olmadı. Şimdi burada hocam ya kabul et Allah aşkına, sen bizden çok daha iyi biliyorsun. Ya bu arkadaşın fizik olarak seviyesi bura değil ya, lütfen. Ya buradan ya buradan bir iş çıkarma yani. Bunu zorla buraya koyma. Ya Fırat'ın dediği şey hani son işte yirmi dakikada pozisyona girdi. Galatasaray gol yemedi ama yiyebilirdi.
Ama kaybetmek de istemiyor.
Ben maç kaybede kay ama böyle ama ben birinin kaprisini çekiyorum. Galatasaray ne demek ya, ben sana dünyanın parasını veriyorum. Ben seni yeniden doğdurdum dünya futbolunda. Yani seninle ilgili futbolun dışında da çok e, eleştiriler oldu falan. Bak ben sana sahip çıktım, şu oldu bu oldu.
Ama sıradan biri değil ya.
Ne demek ya? Sıradan biri değil ama ya ama fenomen ama herkesin bir zaman
Fenomen, adam fenomen abi. Adam bin, adam yüz binlerce Galatasaray çocuğu Galatasaray falan yaptı ya bu.
Tamam ama herkesin bir zamanı var hocam. Al on birde oynat. Al Göztepe maçında oynat. Başka maçta oynat. Ama bu henüz hazır değil buraya.
Bu arada Abdullah Başkan'dan bahsettin, doğum günü dedin.
Hazır değil.
Bugün dedik ki Icardi bir sene daha sözleşmesi var. Biz öyle bize ne değer verdiğini gösteren oyuncularla konuşurken vefa örneği gösteririz.
Çok korktum doğum günü değilmiş diyeceksin. Onu da bir yerden <laughs> çıkaracaksın.
Kalmasını isteriz dedi. Barış
Hayır.
Abi Galatasaray futbolcu, bak Galatasaray futbolcu işini ben kendim bildiğim bileli iyi yönetir, iyi yönetir.
Alper'i konuştu bugün.
Ben Gal ben Galatasaray'dan ayrılıp da Galatasaray'a sallayan futbolcu görmedim abi.
Ayrılıkları da mı diyorsun?
Hepsi hala Galatasaray'ı seviyor. Hepsi hala Galatasaray'la ilgili paylaşım yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor.
Ya o, o başka. Ben onu arkadaşlar yanlış anladınız.
Orada o iş iyi yapıyor Galatasaray bence o işi.
Ben başka bir şey anlatıyorum. Diyorum ki ben Icardi'yi gönder sözleşmesini feshet demiyorum. Diyorum ki hazır değil. Hele bu arenaya hiç değil. Bak Galatasaray'ı biz fizik gücüyle baktığımızda en birinci sıraya kimi yazarız? Torreira ile Barış Alper'i değil mi? Şimdi bir bak Avrupa arenasına gittiğimizde herkes Torreira, herkes Barış Alper. Bak çünkü fizik, fizik gücü var orada.
Oynamak istiyor adam.
Oyun. Ta
Icardi oynamak istiyor. Eintracht Frankfurt maçı sonrasında Okan Hoca'yla tartışarak içeri girmiş neredeyse. Yani konuşmuşlar. Konuşarak neden oynamadığını tırnak içinde tabirim bağışla trip atmış.
Abi Okan,
Trip atmış da bu ama
Oynamak iste- isteyen bir oyuncu var.
ben sana bir söyleyeyim.
ben diyorum ki oynamak istemek başka bir şey.
E tamam.
Abi sen ama
Burada bu kulüp
E Okan Hoca da onu kırmak istemiyor.
sen sürekli övmedin mi Okan Buruk'u çok iyi
Skoru bulmuş.
işte övdüm de şaşırıyorum dedim ya.
oyuncu? Ama burada ben sana bir söyleyeyim, bazı şimdi biz şeye çok meraklıyız.
Burada şaşırıyorum ben.
Hocalara böyle sürekli bir vardır bir bildiği, vardır bildiği demeye çok meraklıyız. Bence Okan Buruk'un bu konuda hakikaten vardır bir bildiği diyebiliriz. Çünkü çok fazla oyuncu yönetti abi.
Yüzde yüz yani Okan Hoca izin verirken de
Çok fazla oyuncuyu iyi yönetti Okan Buruk.
Abi Okan Hoca'yı ben, benden çok mu seviyorsunuz benim hemşerim ya Allah.
disiplini sağlarken de
Ben mi? Ama burada başka bir şey var diyorum size.
Ama doğru, belki o bildiği, gördüğü bir şey vardır.
Ben Ziyech'te
Kaybetmekten
e niye oynattığına
Ziyech
korkuyordur yani.
dair bir
ama bak ne diyor oradan? Trip atmış ya. Atabilir. Sen, sen, hocam senden daha büyüğü yok
Trip mi atmış?
tırnak içinde öyle dedi.
orada. En büyük sensin. Sensin ya.
Onu biliyor zaten.
Kulübün aidiyetleri sensin.
Oyuncular da biliyor.
Kulübün gerçeği sensin.
E oyuncular bilmiyor mu bunu?
Sensin yani.
İşte
Ha, ama
Oyuncular da biliyor.
mütevazilik yapıyor. Daha büyük iş.
Icardi de biliyor.
işte müteva ama ama diyorum ki bak bak diyorum ki biz Okan Hoca'yı teknik anlamda geçen yıllarda Avrupa arenasında niye eleştirdik? Bir oyun sistemini hani Kayserispor'a, Karagümrük'e, Konya'ya, Rize'ye oynar gibi hocam Bayern Münih'e oynama. kırk beş dakika o baskıyı yaptım, gurur duydum, onur duydum. Ama hani sonrasında bir videsi ikiye al, ikiye al, bire düşür falan dur. Adam da Gnabry orada, Sane burada, Kane orada, o burada. Yani bu geçişi yapacak sana yani. Bunu eleştirdik. Şimdi onu geçen seneki Fenerbahçe maçıyla böyle dokundu. Lemina'yı oraya alarak onu denedi, oynadı ve Avrupa'da bu şekilde çok başarılı oluyor. Bak oluyor. Ben
Bu arada hakem demişken geçen sezonki bir Bayern Münih maçı var. Hala açıklanmayan pozisyon.
Evet, gol.
Yüzde yüz yani. Orada Galatasaray'ın hakkı yendi.
Evet. Tabii. Şimdi evet.
Hala da açıklığa kavuşmadı o pozisyon.
Şu şöyle bitiriyorum. Burada burada hocam hazır olduktan sonra tabii ki Icardi on birde de oynat. Başımızın üstüne, ben bir şey demiyorum. Icardi'ye Icardi'ye hayranım ben yani.
Fırat Günayer de anladığım kadarıyla diyor ki yirmi dakika oynayacak.
Ama burada ama bu bu maçlar üzerinden bu bu maçlar üzerinden bu bu şey verilmez. Bu maç bu maçta bulunmaz.
Bir kendini bulması lazım onun da.
Bu bu şeyde abi oyuncuyu hiç eleştirmiyorsunuz ama gözünüzü seveyim.
Bir kendine gelmesi lazım diyor.
Bir, bir buçuk senedir yok bu adam.
Ben Okan Hoca'nın vardır bir bildiği diyorum.
Yani ya böyle mi anlatıyorsun yani?
<laughs> Evet, böyle anlatıyorum abi çünkü çünkü sen ne dedin az önce, çok doğru örnek verdin. Bunu birkaç kez söyledik, programda söyledin. Abi Ziyech, Ziyech gibi dünyanın en problemli adamı, Zaha gibi acayip egosu yüksek adamı.
Tamam.
Tete geldi, Tete'yi kesti, Barış'ı oynattı.
Harika.
Orada Kerem'i oynattı.
Kerem'i oynat. Harika.
Oliveira geldi, onu yedek bıraktı, sorun olmadı. Kerem geldi, muhteşem oynadı Demirbay. Kerem'i yedek bıraktı, sorun olmadı. Yani bu adam futbolcu yönetme işinde başarılı. Burada da Icardi konusunda o yüzden yaptıklarına bakarak, şimdi daha önce krizler yaşadı Galatasaray'da ve problem olsa Okan Hoca acaba yanlış mı yapıyorsun derim.
Tamam.
Şimdi adam bugüne kadar hep doğru yönetmiş. Şimdi doğru yönetmiş adama ne diyeceğim ben? Yanlış yapıyorsun nasıl diyeyim?
Ama işte ben de diyorum ki e, şey
Bence, bence vardır bir bildiği hocanın.
Belki de burada kriz olabilecek konuları yönetiyor Okan Hoca.
Ben öyle düşünüyorum.
Ben orada
Peki burada e, Barış Alper'in çıkarken ıslıklanması konusuna çok az değindi Barış Yurduseven.
kazanan her zaman haklıdır zaten şu anda. Doğru mu o?
O çok yanlış o iş, o olur mu
Doğru mu o?
Ne diyorsun?
ya?
Ve Galatasaray'da Twitter'dan da Barış Alper'in fotoğrafını paylaştı. Onu e, alkışladı bir anlamda. Hani Abdullah Kavukçu Başkan da, Dursun Başkan da Barış Alper'le ilgili biz kadromuzu korumak istedik Şampiyonlar Ligi için.
Niye ıslıklandı?
Performans, o, o dönemki o siyah ekran paylaşması hala Galatasaray taraftarı
Biraz ya bunları dile getirip de hani dile getirip de çok da o bunları yapanlara da paye vermemek lazım. Ben sana söyleyeyim.
Ve onu gördüm de okudum o ıslıklama muhabbetini. Ciddi ciddi değildir diye düşündüm. <laughs> Açık konuşayım yani.
Öyle mi? Öyle mi?
Çünkü böyle bir maçtan sonra Barış Alper çok kötü, çok mu kötü oynadı? Yok, kötü oynamadı ki Barış Alper.
birkaç pozisyonda top kayıp.
Tamam, evet tamam kaçırdı, veremedi vesaire, tamam onları gördüm de yani böyle çok kötü maçı mahvetti, böyle böyle çok kötü bir per, yani ıslıklanacak, böyle bir maçta ıslıklanacak performans o
Evet.
Fırat şey
sezon başındaki hikayeden dolayı yapıyorlar onu da.
Evet, evet.
şey şey şimdi bak geçtiğimiz programlarda da söyledim ya ben.
Ben ben bilmiyorum, ben Barış Alper ıslıklanması çok doğru değil bence ya.
Galatasaray'ın otuz yaş altı çok e, nasıl söyleyeyim, çok baskın bir taraftar grubu.
Sosyal medyada özellikle.
Çok baskın. Yani doyumsuz, doymuyorlar. Yani artık belli bir noktada kulübe de zarar bazen veriyorlar. Bazen o baskılamayla Galatasaray'ı en iyi, iyi de tutuyorlar ama şimdi bu da o. Anladın mı? Şimdi e, bunları çok fazla anlatıp da şey yapmamak lazım aslında. Onlara paye veriyoruz biliyor musun? Çok da büyük bir şey olmadı yani. Arada işte otuz kişi. Yani.
Doğru diyorsun. Çünkü benim konuştuğum birçok Galatasaraylı Ankara'dan arkadaşlarım da Barış Alper bunu hak etmiyor dedi.
Kimse hak etmiyor ya. Böyle. Ha mesela bir tane Fenerbahçe'de böyle bir şey var. Bir şey söyleyeyim. Çok üzülmüş türü şeye gitmiş soyunma odasına. Karagümrük maçından sonra morali çok bozulmuş. Soyunma odasına gitmiş. Boynu bükük. Szymański. Altı pastan kale boş. Topu buradan oraya atacaksın. Seyirci de seni yuğulayacak. on bir senedir şampiyon olmamış. yedi senedir bu seyirci tribünde her şeyi yapmış. Onu yapmış, bunu yapmış. Sen altı pastan boş kaleye topu dışarı atacaksın.
Szymański, Szymański protesto edilir ya.
İnsan artık boğulası geliyor onlar. Sen geliyorsun, topu dışarı yuğuluyorsun. Bu, bu, o başka. Ama bu çocuğa yapılan yanlış.
Ya Muslera ıslıklandı.
Szymański protesto edilir abi. Szymański,
Ha.
Ya
Hani?
Szymański edilir.
Muslera ıslıklandı Galatasaray. Dinamo
Ya onlar
Szymański
Kiev maçını hatırla.
yanlış.
geçen sene kaç maç üstü gol atmadı ya? Böyle bir kaç maçtı?
Korner atamıyor ya topu.
Çok maç.
Da topu
O yirmi yirmi beş maçı bu.
yirmi maç mı?
topu topu şuraya kaldıramıyor ya. Şuraya ya. Şuraya. Polonya'da gitti gol attı kornerde.
Ama bu orada tabii burada bir orada bak ben sana sen şimdi katılmayacaksın.
Olur mu ya? Seyirci yuğulayacak.
Sen bana katılmayacaksın ama sen bana katılmayacaksın ama biraz da bu buraya gelen yabancıların belli bir noktadan sonra çöküşlerinin de burada oynamamalarını da şey yapmak lazım.
Yuğulayacak tabii ya.
Bunu bir tek Galatasaray başarıyor.
Ha, onlar tabii, onlar başka sebepler de vardır mutlaka.
Bunu bir tek Galatasaray başarıyor ama yani ya kulüplerde kaos, ya antrenman tekniği, ya çok sık hoca değişikliği, ya bir şey bir şey oluyor bizim.
Şuraya kaldıramıyor ya.
Ya bu dışarıda iyi oynayan burada kötü oynuyor.
Ama futbolcular futbolcular suçsuz değil mi Fırat'cığım?
Bunu bir tek Galatasaray başarıyor bu arada, yapabiliyor.
Futbolcular suçsuz.
Abi Szymański, sen Fenerbahçe forvet arkasında oynayıp yirmi maç üstü gol atamadın sevgili kardeşim.
Futbolcular suçsuz.
Dünyanın her yerinde <laughs> eleştirilirsin yani. Her yerde eleştirilirsin.
Ülkesinde bir doktor bin dokuz yüz euro maaş alıyor. Kendisi Fenerbahçe'de kaç milyon euro alıyor? Bilmiyorum ki yani. Ayıptır ya, altı pastan topu dışarı vuracaksın. Ay çok morali bozuldu çocuğum.
Peki.
Ay.
İyiydi.
Güzel tarif ettin. O zaman başka bir soru soracağım. Fırat Güneyer'e soruyorum.
Sor bakalım.
Rafa Silva
Aa, ne oldu ya? İki ayağında da
ne zaman dönecek? Konya maçı sonrası sen de linç yedin.
Evet.
<laughs> Twitter'dan takip ediyorum.
Ya linç, linç bizim bak.
X diyelim. Ama şu, bir şey diyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Söyle bir dakika dur.
Sana sana